Herkese selamlar yeni bir videodan. Şu anda Singapur'dan ayrılıyorum. Pek bir enerjik başlayamadım bu sefer videoya çünkü birazcık <laughs> ağlamayacağım ama birazcık duygusalım. Singapur'da yaklaşık 20-25 gündür buradayım. Burada arkadaşlarımda kaldım. Gördünüz videoyu onlarla. İşte deprem oldu. Depremden dolayı hani hiçbir yeri gezemedim. Size ancak ondan önce çektiğim videoları gösterebildim. Onun dışında bir şey çekemedim. O yüzden böyle hep evde oturduk. Birlikte vakit geçirdik. Çocuklarla vakit geçirdim. Çocukları görmediniz. Çocuklarla çok güzel bir bağım oldu falan. Deprem oldu. Evde kaldık, üzüldük. Bir sürü bir şeyler yapmaya çalıştım falan derken böyle hani evim gibi, ailem gibi falan hisler oluştu tabii ki. Şimdi çok yeni ayrıldık da o yüzden birazcık duygusalım, biliyorsunuz ben çok ağlarım <laughs> habire. Aşırı duygusal. Afrika videolarımı izlediyseniz sulu göz gibi dolaşıyorum ortalıkta. Böyle şu <laughs> bunu Ece yaptı, çocuklardan biri. En son oyun oynamıştık. <laughs> Neyse, Singapur'dan ayrılıyorum. Şimdi yeni ülkeme doğru gidiyorum. Yeni ülkem Malezya. Singapur ve Malezya arası yaklaşık <laughs> bir saat. Şimdi otobüse bineceğim. Otobüsle buradan Malezya sınırına gideceğiz ve pasaport işlemlerinden sonra Malezya'ya gireceğim. 10.30'da otobüsüm. İşte 10.30, 11.30 gibi de hemen sınıra varmış olacağız. Ama Malezya içerisinde bayağı yol gideceğim. Yani şu an akşam 10.30 ama ben sabah varacağım. Malezya'nın bir adası var, Penang adası. Oraya doğru yola çıktım. Oraya doğru gideceğim. <laughs> Ya biliyorum çok enerjik değilim şu anda, tam hani böyle normal videolara böyle başlamam normalde ama hani bu da böyle olsun. Şimdi bir saat buradayım. Yani nerede olduğumu bilmiyorum. İlk defa geldim. Buradan kalkacak otobüs. Ve şeyi bulacağım. Otobüsü bulmam lazım. Yani buradan hiçbir otobüs <laughs> kalkacakmış gibi bir hali yok ama buradan kalkacak, onu biliyorum. Şimdi benim bilet internetten aldım bu arada bileti. Şuradan aldım. easybook.com. Gözüküyor mu bilmiyorum.
İnternetten öyle bütün otobüs şirketlerini gösteriyor. Tarihleri, saatleri falan. Oradan aldım. Billion Star diye bir şirket. Şimdi onu bulacağım ben de. Hello. Do you know where is the Billion Star?
Last one.
Last one. Okay.
Number 0112.
Thank you. Geldiğim taraftaymış. Zaten her yerde yazıyor. easybook.com. Çok kolay aldım bileti. Kredi kartınızla alıyorsunuz direkt. Şunun içi <laughs> yiyecek dolu. Elif arkadaşım sağ olsun içine doldurdu doldurdu. Bunu da yersin, şunu da yersin diye. Şuraya daha soracağım. Çünkü kapalı. Hello. Do you know where is the Billion Star?
Start check-in over here.
What?
Billion Star check-in over this office.
This office.
Yes, correct.
Ah, okay.
10 o'clock, then do a check-in. You have to start a check-in at 10 o'clock.
Okay. Okay, can I stay here?
Yeah, sure. You can sit down here first.
Thank you. Burası başka bir şey, yazıhane. Ama burada check-in yapacaklarmış. Bu arada check-in yapacaklarmış uçak gibi saat 10'da. Şu an saat 9.30. Böyle bir yerde bekleyeceğim. Bu arada videoyu desteklemek için hemen şu anda likelayabilirsiniz. Beğen butonuna basabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Teşekkürler butonundan katkıda bulunabilirsiniz falan filan. <laughs> Ay ne kadar enerjim yok ya bu sefer. Yok yani. <laughs> Öyle tamam. O zaman otobüs gelsin, görüşürüz. Otobüsüm gelmiş. Saat 10'u 20 geçiyor falan şu an. Benim otobüsüm VIP otobüstü. Yani VIP aldım bileti. Bakalım ne çıkacak. Gerçi burası Singapur. VIP diyorsa VIP çıkar. Öyle bir şeyi var. Şöyle bir otobüs. Kimse yok mu ya? Hello. Vallahi kimse yok içeride. Dışarıda da yok. Böyle çantamı bıraksam oluyor mu? Biri bırakmış. Vallahi etrafta kimse yok. Ben çantamı bırakayım. Burası Singapur. Çok güvenli bu arada arkadaşlar. Böyle şuraya çantanı bırak şuraya. Yürü git, geri gel orada. Yani. Çantamı bıraktım.
İçeriye size de göstereyim, ben gördüm. Çok güzel. <laughs> Vallahi böyle kocaman bir yer. Şey gibi, salon gibi, ne bileyim, böyle bayağı bir güzel yani. Koltuklar falan. Şurası benim. Tek kişilik koltuk almıştım. Bir yerde durduk. Böyle bir yerden geçtik. Kamera çekmek yasaktı. Pasaportumuzu scan ettik, böyle okutturduk makineye. Sonra fotoğrafımızı çekti. Sonra otobüse geri bindik. Ne oldu anlamadım. Şimdi Malezya'ya geçiyoruz. Hani pasaport kontrolü bu kadar <laughs> olamaz diye düşünüyorum. Bakalım. Hayatımda geçtiğim en kolay vize geçişi, ülke değiştirişi buydu galiba. Sadece girdim, pasaportumu verdim. İşte dedi, nereye gidiyorsun dedi. Penang Island'a dedim. O kadar. Sonra da çat dedi verdi yani. <laughs> 2 dakika sürmedi. Ha şey de yani çantamı ara yani şeyden geçirdiler ama beni aramadılar, bilmem ne yapmadılar. O kadar kolay geçtim ki yani. Çok değişikti. Hayatımın en kolay ülke değiştirişi buydu. Şöyle bir yerdeyiz. Artık Malezya sınırları içerisindeyim. Otobüsüm de şu. Ve maalesef otobüste Wi-Fi yok. İnternetim yok şu an. Gidene kadar, sabaha kadar ve oraya varınca falan bilmiyorum yani. Ben VIP otobüs olduğu için internet vardır diye düşünmüştüm ama maalesef yok. Ne olacak bilmiyorum. Bu arada burada böyle otobüsler var. Bu otobüsler her yere gidiyor. Kuala Lumpur'a giden de var. Yani Malezya'nın başkentine. Onlar belediye otobüsü. Singapur'dan normal belediye otobüsüne binip sınıra geliyorsunuz. Sonra sınırdan kendiniz normal geçiyorsunuz ve buraya gelip buradaki belediye otobüsleriyle Kuala Lumpur'a, yani Malezya'nın başkentine gidebiliyorsunuz. Singapur'dan sınıra gelmek 4 dolar. Buradan sınırdan Kuala Lumpur'a gitmek de 10 dolar. Yani toplamda 14 dolar ödemiş oluyorsunuz. Tabii bunu yapmak için gündüz gitmenizi tercih etmelisiniz. Gece böyle zor olur. Ben de bu otobüse 50 dolar verdim. İşte rahat gideyim falan diye. Rahat ama muavin yok mesela. Sadece şoför var. Su falan hiçbir şey vermediler. Yani Asya'nın o Tayland'ın dandik otobüslerinde bile bir yudum su vermişlerdi yani. Burada yok. Şoförden başka hiç kimse yok. İnternet yok. Adama diyorum ki nasıl internet olmaz ya, bu VIP otobüs. Diyor ki çok ucuz biletler diyor. İnternet vermiyoruz diyor falan. Saçmalık, bilmiyorum işte. Şimdi internetim yok, gidiyorum.
What? Yeah, I did. Thank you. Tuvalete gittin mi diyor. Tuvalet sormuştum da. Böyle işte. Ay bir şey çekmeyi unutmuşum ya. Görüyor musunuz beni? Şöyle yapayım. Evet, şu an gördüğünüz gibi başka otobüsteyim. Çünkü bizi Kuala Lumpur'da, yani Malezya'nın başkentinde indirdiler. Beni başka bir otobüse verdiler. Böyle bir otobüs. Sonra orada böyle bir yarım saat durduk. Bir sürü insan içeri bindi. Diğer otobüs çok güzeldi. Soğuk değildi ama şu anda üstüme deli gibi bir şeyler esiyor yani. Ne yapsak hiç şey yapmıyor. Adam diyor ki en düşük de bu. Daha fazla bir şey yapamıyorum diyor. Şimdi bir yere durduk. Bağırdı adam. Poi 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 <laughs> diye bir şey bağırdı. Bulunduğumuz bölgenin adı herhalde. Burada bir inenler oldu. Şu anda var ya rüzgarın ortasında kalmış gibiyim böyle. Bir şuradan esiyor, bir şuradan esiyor. Üzerimde sweatshirt var ama yetmiyor. Uyuyamadım. Yani uyuyorum ama böyle şey kesik kesik yani hep böyle uyanıyorum, uyuyorum, uyanıyorum. Yani ne kadar uyuduğumun farkında bile değilim o yüzden. Saat 4'te oradan kalktık. Şu an saat 6. Tam 4'te uyuyamadım. Herhalde bir saat kesintisiz uyumuş olabilirim. <laughs> Daha yolumuz var herhalde. Bir iki saat daha var sanırım. Saat 8.30 oldu sabah. Bu adam her yerde durdu. Bir orada durdu, bir burada durdu falan sabaha <laughs> kadar. Çok soğuk hala. Bu değişmedi. Şimdi saat 8.30 oldu. Bir yerde durduk. Anakarada. Adanın karşısındayız şu anda. Anakarada. Burada da durdu bir 15-20 dakika. Her geldiği yerde 15-20 dakika duruyor zaten. O yüzden bu kadar uzun sürdü. Yoksa bu kadar saat sürmeyecekti. Neyse şimdi herhalde adaya gidecek. Bilmiyorum. <laughs> Ama benim biletimin son durağı adada bir bölge. Muhtemelen şimdi oraya doğru gidecek. Şu anda bir köprüden geçiyoruz böyle şey gibi, İstanbul'daki Osman Köprü, Gazi Köprüsü gibi. Şöyle denizin üstündeyiz. Şu karşıdaki gideceğim ada Penang Adası. Anakaraydı. Böyle şey yapmışlar.
Köprü yapmışlar. Ben feribotla falan geçeceğiz sanıyordum. Böyle bir yol olduğunu bilmiyordum. Ve ücretli falan da değil gördüğüm üzere. Böyle direkt adaya karadan geçiyorsun. Güzel bir yakın da değil yani. Bayağı uzak bir mesafeye köprü yapmışlar. Evet, şimdi indim. Ama <laughs> şimdi gideceğim yere yakın bir yerdeyim. Bir arkadaşımın yanına gideceğim. Yani tesadüf, başka bir gezgin de burada. O arkadaşım dediğim yani. Onun yanına gideceğim şimdi. Sonra kalacak yer falan bulacağım kendime. Ama şöyle bir şey var. Bulunduğum yer gideceğim yere çok yakın ama bende şu an Malezya parası yok. <laughs> Hiçbir şey yok ki. Yani şuradan taksi tutacağım çünkü çok yakın. Ucuzmuş zaten ama param yok ki. Ve burada bir change office falan da yok. Paramı değiştireyim. Şöyle bir yerdeyim ben. Burası otobüs terminali gibi bir yer. Eğer bir change office bulabilirsem para bozdurmam lazım. Ya da ATM falan, ne bileyim, bilmiyorum ki şimdi bunların parasını da bilmiyorum ben daha. Genellikle otobüsle geçerken sınırda change office'ler oluyor, yani paranı değiştirebiliyorsun. İşte Singapur paramı buranın parasıyla değiştirecektim ama sınır kapısında hiç öyle bir şey yoktu yani. Zaten sınır kapısına elimizi kolumuzu sallaya sallaya geçtik. O nasıl sınır kapısıysa. Şimdi ben nasıl gideceğim peki? Param olmadığı için taksiye binemeyeceğim. Yürüsem 1,5 kilometre, bu ağırlıklarla yürümek istemiyorum. Yürümeye karar verdim. Daha doğrusu bu özgür irademle verilmiş bir <laughs> karar değil. Mecbur kaldım. Çünkü etrafta ne change office var ne ATM var. Hiçbir şey yok. Dolayısıyla param olmadığı için yürümem gerekiyor. Allah'a şükür yakında bir yerde de, yani 1,5, bir kilometre 600 metre falan. Şöyle bir yerdeyim. Şunu geçeceğim şimdi. Şu karşıya gideceğim. Ay çok yoruldum. Bu arada hava sıcak ama saat kaç? Saat 10 sabah. Hani böyle aşırı yakmıyor daha Allah'tan. Ama üzerimde şöyle göstereyim. Onlarla birlikte herhalde 16 kilo taşıyorum şu an. Ve bu 16 kilo ile yürümek hiç kolay olmuyor.
Yolda bir kadın durdurdu beni. Hintli bir kadındı muhtemelen. İşte ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun falan dedim. Buraya gideceğim ama dedim şey yok yani, yürüyorum, param yok dedim. Biliyor musunuz burada banka manka var mı? Dedi ki yok. Dedi ki ben sana vereyim dedi bir ringit. Ringit buranın parası bu arada. Ben size dedim ben sana vereceğim dedi, sen otobüse bin buradan dedi. Çok tatlı değil mi ya? Ama kadının bozuk parası çıkmadı. Kusura bakma dedi, yokmuş dedi falan. Dedim önemli değil, düşünmen güzel. Ay iyi ki varsınız biliyor musunuz? Ben burada böyle sizinle konuşuyorum falan ya, acayip rahatlatıyor, anlatamam size. Hiç böyle yalnız falan hissetmiyorum kendimi. Hep böyle siz yanımdasınız, yanı başımdasınız gibi. O yüzden çok seviyorum ve bazen gerçekten oralarda olmanız hayat kurtarıyor. Yani şu kamerayı ben siz biliyorum. Hey millet <laughs> diye böyle yolda kendi kendine konuşan biri. Ama gerçekten bak gerçekten büyük bir güç biliyor musunuz bu yalnız seyahat eden için. Ben video çekerken böyle hissedeceğimi düşünmemiştim açıkçası. Yani Instagram'a da YouTube'a da video çekerken böyle yalnız hissetmiyorum sayenizde. Teşekkür ederim. Vardım sonunda. Öyle acayip uzak değil. Çok rahat yürünebilir ama 16 kilo yükle biraz zor oldu gerçekten. Allah'tan çok acayip sıcak değildi. Geldim. Şöyle bir yerdeyim. Çok güzel bir yerdeyim. Burası bir otel. Şurası da lobisi. Ben şöyle bir yerde oturuyorum şu anda. Neden buradayım? Şimdi onu anlatayım size. Ben Bangkok'ta bir gezgin çocukla tanışmıştım. Böyle yolda durdurdu beni falan. Aa sen o musun diye. Orada tanıştık, sonra da iletişimimiz devam etti onunla. O da buradaymış. Kız arkadaşıyla birlikte geziyor o şu anda. Onlar da dedi ki hani gel, daha bilmiyorsun hiçbir yere. Burada şey yaparız. Biz sana gösteririz falan. Zaten otobüs de buraya çok yakın indi. Ben merkezde inecek sanıyordum. Çok yakın inince hadi dedim o zaman geleyim falan bakıyorum. Şimdi onları bekliyorum burada. Ama sanırım uyuyorlar hala, sabah 10.30 ama onlar gece çalışıyor sanırım. Sizi Baran'la da tanıştıracağım. Baran bu arada adı. Baran'la da tanıştırıp bu videoyu bitireceğiz artık. Bakalım, ya da biraz otelden görüntüler de gösterebilirim. Yan tarafta hemen bir alışveriş merkezi varmış. Oraya geldim. Para edinmem <laughs> lazım kendime. Bir change office bakacağım ya da ATM bakacağım. Bilmiyorum, aslında ATM istemiyorum çünkü yanımda dolar var, onu bozmak istiyorum. ATM'leri gördüm. Bir de yanımda dolar varken ATM'den para çekmiyorum. Çünkü ATM'ler ekstra komisyon alıyor.
Hem ATM alıyor hem benim Türkiye'deki bankam alıyor. O yüzden mümkün olduğunca dolar kullanıyorum. Size de böyle bir yandan gezdireyim işte buraları. Malezya'da bir AVM. Bu arada bir de fiyatlara bakmak istiyorum. Ne nedir bilmiyorum şu anda. Bak mesela ne diyor bu? Bir içecek ve bir kek 10.90, 11 ringitten başlıyor diyor. 11 ringit, hello. <laughs> 11 ringit de neyden başlıyor bilmiyorum. Dur bakacağım hemen şimdi. 11 ringit 2,5 dolar. Ah, change office. Süper, çok sevindim. Şimdi yanımda bir Singapur doları vardı, onu soracağım. Hello, can I give Singapore dollar? Okay. It's okay, you can. Bakayım Singapur dolarını alıyormuş. Yani alması lazım <laughs> zaten, komşu ülke. Ne kadar tabii bu ülkede kalacağım bilmiyorum. Biraz tabii fiyatları da bilmediğim için şu an çıkaramıyorum. İşte hosteller nakit mi alacak, kredi kartı alıyor mu onu da bilmiyorum henüz. O yüzden böyle ufak bir para bozduruyorum. Zaten genellikle her yerde exchange oluyor. Sonra ihtiyacıma göre tekrar anlayabiliyorum. Yani paralarını anladıktan sonra ne kadar ihtiyacım olabileceğini anlıyorum. Ona göre bozuyorum paramı. Yani böyle yapıyorum genellikle. <laughs> 61. Oh, I am rich now. <laughs> Thank you so much. Can I give also $20 US? Thank you. Thank you so much. Gelin size paraları da göstereyim. Çok güzeller.
I want to ask Taiwan dollar, what is the rate?
Masmavi. Bu kimmiş? Şöyle bir para.
I want to buy.
Aynı şey gibi bu arada. Singapur parasına benziyor. Böyle şey yapıyorsun. Bir şey olmuyor. <laughs> Sonra böyle yeşil bir 5 ringitleri var.
36 ah.
Yemyeşil. Gözüküyor mu?
Apa?
Biraz rengi tuhaf gözüküyor gibi. Bakın. Böyle şey yapıyorum.
Ah, yeah.
Hop, geri geliyor para.
Ah.
<laughs> Sonra bu 10 ringit.
You mean ringgit ah? Euro ah, you got small denomination also ah.
Bu da 50 ringit.
500 is it?
Yeni paralarımız hayırlı uğurlu olsun.
Oh, we also have lah.
Ekstra da kahve veriyorlar.
Hey!
<laughs>
Saat kaç biliyor musunuz? 12:12. Tanıştırayım. Baran.
Selamlar. Uyku sersemiydim yemin ediyorum.
<laughs> Bak bak gözleri. <laughs> Ya geç çalışıyorlarmış ama ya insan der ki yoldan biri geliyor, saat kurayım da bir şey de.
Kurdum, uyanamadım zaten ya.
Kurdun, uyanamadın. <laughs> Baran'ı tanıştırayım size. Baran da geziyor. Burada kız arkadaşının bir işi var. O yüzden burada şu anda. Değil mi?
Aynen, evet.
Geldik şimdi. Teşekkür ederim. <laughs> Vay, iyi bak, affettirdi kendini.
Şarjı bitmedi değil mi?
Tamam. Yok.
Thank you.
Aç mısın? Bir şeyler yiyelim.
Yani bir şey yemedim ama evet.
Hemen. Ondan sonra bir eşyalarım nerede? Otele mi bıraktın?
Otele bırak.
Tamam, okey. Sıkıntı yok o zaman. Tamam. O zaman rahatız.
Bu çok güzelmiş. Ne bu?
Valla dedim kahve istedim. Bubble gum falan koydular içine. Direkt değişik bir şey, ben de bilmiyorum. Ya bunlar var ya çok değişik.
Wow, çok güzelmiş.
Normal bir şey istiyorsun. Mesela kahve istiyorsun. İlla içine bir şeyler katacaklar. Bir yemek istiyorsun. İşte yemek acı geliyor. Ondan sonra ne bileyim çay istiyorsun. Çayın içinde sütlü geliyor. Öyle değişik değişik bir kültürleri var yani.
Aa, evet.
Hiçbir şey normal değil bu ülkede.
Böyle bubble gibi şeyler var ama şey kahvesi hissediliyor.
Güzel değil mi?
Böyle şeylerde çok hissedilmez. Güzel. Hadi o zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Yemek katına geldik biz. Böyle. Ve ilk yemeğimi şavarma seçtim. Yani tavuk döner. Böyle şeyin içine koyuyorlar tavuk döner. Bir Hint restoranı bu. Bu sanıyorum yoğurt gibi bir şey. Bu da birazcık pilav gibi bir şey. Bu tabak 12 ringgit. Yani 3 dolar falan gibi bir şey.
Şarabımız da geldi.
Ah, Baran da bir şey getirdi. Dedi ki bundan iç mutlaka, çok güzel bir şey dedi. Neyli dedin bu?
Black currant diye geçiyor da Türkçesini unuttum. Yani vahşi meyve.
Blackberry falan gibi. Ha, vahşi meyve mi?
Vahşi meyveli aynen.
Allah Allah. Allah Allah, Malezya'da vahşi meyve. Güzel. O zaman teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomuz buraya kadar. Sonra Penang adasının sokaklarında dolaşacağız. Bol bol takipte kalın. Eğer abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu like'lar, beğenir, yorum yaparsanız da bana destek olmuş olursunuz. Sizi seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz.